Evirdin çevirdin, deliye döndürdün avare ruhumu. Sersefil ettin, evirdin çevirdin, deliye döndürdün avare gönlümü. Sersefil ettin. Anlamadım dilinden, gelemedim peşinden. Bu sözler hep küs gönlümden, beni yarsız koydun hayat. Anlamadım dilinden, gelemedim peşinden. Bu sözlere küs gönlümden, beni yarsız koydun hayat. Sen ustasın, ben çırak, kucak açtım sana inat. Beni aşksız koyma hayat.